Hasnicktir kanalına hepinize selamlar dostlar. Uzun bir aradan sonra warband oynuyoruz.
I am the king and will not be. I am the king and king king and will not.
Kadın olarak oynayacağım ama diğer save patladı <laughs> tabii.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Neyse, yeni save'imizi açacağız ve tekrardan oynayacağız. Tabii ki de zorluklar yaşayacağız. Neyse, çok uzatmadan başlayalım. Şunu da söylemek istiyorum. Normalde Kalradya'da hani oy mantığıyla söylüyorum. Eğer erkek olursanız direkt toprak yönetme hakkına sahip oluyorsun. İşte herhangi bir derebeye girip toprak yönetebiliyorsun. Ama kadınlarda farklı bir şey. Hatta kadınları lord yapmak bile utanç kaynağı olarak geçiyor.
Ne var?
Tabii biz asildi masildi falan diyeceğiz ama bir dakika. Öğrenciyim diyeceğim. Burada öğrenci deyince galiba bize zeka veriyordu. Zeka alması daha iyi, para ve güç hırsı diyeceğim. Aynen, buradan sancak seçelim. Oyun sesi çok olabilir. <laughs> Ona bir şey diyemem. Çünkü yani ayarlamadım çok. Klasik Türk sancağı bak. Oyunu oynayan her Türk'ün bir kere kullandığı <laughs> sancak budur.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Ben de dahil. <laughs> Tek boynuzu at. İyi, şu boynuzu monteleriz birine. Öğretmene çıkma hakkım olsun. Çaycılıksı öldü. Ne yazık ki çaycılıksı yok. Çaycılıksı rahmetli anıyoruz. Kahraman almayacağım. Bunu fullememe gerek yok. Taktiği fulledik. Talimci amına koyayım. Tabi. Tabi amına.
Tabii amına koyayım ya.
Şimdi ya, biraz çift elle vereceğim. Tek elle zaten kasılıyor. Karakterimizin ismi de
Yavrak!
Fadik. Fadik arkadaşlar. Bunun ismi Fadik. Yeni karakterimiz Fadik. Bu arada çok fazla ne yazık ki kadının, hani kadınları yani cilt yok yani, bakar mısın? Klasik 4 tane cilt falan var. Fadik böyle olacak ama şimdi Fadik yani.
Alttan zart diye geçirip arkasına geçeyim. He?
Tamam mı ya? Fadik. Stresten saçları dökülmüş. Saç rengi de Fadika, Fadikimizin böyle yaşlı böyle. Genç anasını, genç. Genç yaşta bütün dünyayı anlasın. Şimdi Svade'den başlayacağız. Go Allah'ım, inşallah ne olur bana kasap bıçağı vermesin. Ne olur ne olur ne olur Allah'ım. Allah'ım ne olur. Oh. Geçen sevde kasap bıçağıyla başlamıştık. Allah kahretmesin. İğrenç bir şeydi ya. Neyse bakalım.
Selamun aleyküm.
Ananı siktim. Ha yatarsın öyle. Ey! Hı? Hı?
Yeter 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 bana.
Tamamdır. Nerede o? Allah gene geliyor bak avaza. Abi vermeyeceğim diyorum. Ne ya? Ne zorladım? Bırak beni ya. Bırak. <laughs> Gene geldi amına koyayım. Tipsizi seni. Tipe bak. Oğlum kaşını niye çatıyorsun lan? Şşş. Baba tipe bak, tipe tipe. Amına koydum kurt adamı seni. Getirdin bizi buraya. Heh, anlat bakalım ne oldu? Kendim klasik warband görev işte ne bekliyorum. Bu arada bu görev yapmayacağım. <laughs> Bu görev yapmayacağım. O zaman köylü toplayalım. Şu ağzıma sokayım, çapulcu çıktı. Ne? Ne? 7 Svadyalı asker mi? Geçen sevde hiç kimse gelmiyordu dostum. Çok iyi oldu bu. Oyunda köyü. Arkadaşlar erkek arıyorum. Asgari ücret maaş. Oha, çok hızlı bastım, göremedim. 4 tane aldık. Neyse o da olur. Hop. Gel hocam. Oo oğlum ne ballı başlangıç lan bu. Ne bereketli başlangıç. Oğlum Fadik bak. Türk kızı, Türk Türk. Ama göçmen işte. Svadya göçmeni. <laughs> Hop. Bunları talim alanında eğitmeme gerek yok. Ne oldu oğlum? Ne? Ne demek burada kimse yok? Böyle mi olması lazım ya? Çok ayıp ettiniz. Ben o kadar at sürdüm. Sınır bakalım. Söylenen bakılırsa bu Balan köyü, Tismir köyü, anasını sikeyim. Türkiye sınırına dönmüş. Mülteciler geliyor oradan. Bir Belet köyü. Geldim. Evet yavrum geldiğime değdi en azından. 5 kişi geldi. He, herkes balık yiyor. <laughs>
Açım ben. Yemek istiyorum.
Sen benim yarrağımı ye.
Herkes balık yiyor amına koyayım. Ne var sizin köyde? Hani ucuza bir şey çıkar mı? Ananı sikeyim, ucuza dedik 678'in. Hocam bize 500 olur mu? Ben de aynı köyün şeyim yani. Bize gelmez, bizim acilen çapulcu bulup anasını sikmemiz lazım. Merhaba. Beyler kısa bir süreli la. Allah'ım! <laughs> Çok fakirim. Oğlum zeytin bile 80 dinar amına koyayım lahana. Oğlum 10 zeytin nasıl 80 dinar lan? Amına koyayım 50 tane lahana 28 dinar. <laughs> 10 zeytin 80 dinar. Bizi mi şey yapıyorsunuz anlamadım ki ya. Ulan gene çapulcu arıyoruz amına koyayım. Gene ya. Allah'ım param da bitecek. Aha. Orada bir şey gördüm. Nereye gitti o? Ananı sikeyim. Elveda. <laughs> Elveda. Ha, turnuva var. Bir dakika. Eğer bu turnuvayı kazanırsak işte o zaman sıçtınız. Şimdi nane yediniz. Turnuvaya katıl. <laughs> Bu ne bu ne? Bütün paramı basıyorum. Al. <laughs> Oğlum bana niye çift elle kılıç verdiniz ya? Neyse dur. Gel buraya gel. Hop. O çocuğu seni. Hop. Yat aşağı. Tamam düştü. Zıplayarak vurduk ama bir sikeremedi. Bir daha vurdum. Belini kırdım. Belini kır, belini kır. Atı niye kestik? Atın ne? Atın suçu ne? Zınk. Yattı aşağı. Pat. Oy. Oy. Oğlum amına koyayım, iki kişisiniz bir adam alamadınız ya. Puh orospu çocuğu sen. Neyse en azından daha fazla şey alabiliriz hocam. Niye atın üstünde ben balta kullanıyorum ya? Körelmiş bir de bu. Binicilik dersen sıfır amına koyayım. Şuna bak. Ya. Oğlum seni döverim. Bizimkiler biraz ateşin ya. Bırak lan çocuğu. Onunki bununki seni. Gel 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 gel. Oğlum vuruyorum. 11 damage veriyor ya. Yere düşüyor amına koyayım. Amına koyayım çocuğu seni. Bunu böyle. Bak görüyor musun? Ha. Adamın çevikliği benden daha fazla. Ne vururum amına koyayım. Ya senin ben. Şaka mı bu? Sıçtık beyler beyler beyler. Bak vurma bana, bana vurma. Bir daha yapmayacağım. Çat. Blokladı yavşa. Hazırda bekliyor amına koyayım. Ha biri düştü. Karını düşürdüm. Senle birebir kaldık. Onu ne yapacağız bilmiyorum. Ata vurma. Bak. Yat aşağı. Aa! İşte bu. Allah çıkıyordum az daha. Fadik'in gücü falan. Ha çift elle. Bu çok iyi oldu. Çünkü sürekli çift elle kullanacağız. Onunu sikeyim, ne yaptım lan adama? Adama ne yaptım lan? Ha? Adama ne oldu lan adama? Aha düştü yere. Hop göt shot. Çaldı. Yani ne diyeyim? Oğlum bizim takım ne böyle? Kimse bayılmamış mı bizden? 6-7 kişi geziyoruz ya. Çapulcu gibiyiz ama. Beyler ilk önce bu. İlk önce bunlar. Bir sağ. Bir sağ. Allah. Bak. Sen yattın aşağı. Sen. Aç onu aç. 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 Aç bak. Kalkanı aç. Belini kırarım senin. Senin belini kırarım bak ha. Bak senin belini. İki tane mal kapışıyor orada. Bak bak. Tak. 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 Tak.
Tak. Tak. Tak. İlk önce atını sonra seni. 1v1 mi? Aynen öyle. Gel buraya kahpe çocuğu. Aa, bana kadın el kaldırıyor. Kadın kadına nasıl el kaldırabilir? Amına kodumun çocuğu seni. Hadi bakayım. Yeni şampiyonunuz benim. Hadi bakayım kralı gelsin. Ana. İşte bahis bu yüzden önemli arkadaşlar. 3600 dinar kaldırabilmek varken <laughs> kazandığıma bak. Neyse. Zekaya banmaya devam. Buradan darbe ve fırlat, ne oluyor lan? Mete git Mete. Neyse Mete selam. Biniciliğimiz 3. Bu iyi bir şey ama biraz can. Biraz can. Hepsini buna bastım. Save'imi de aldım. Aa evet, yemek alalım. Bunları satmaya gerek kalmadı. Beyler yersiniz değil mi lan bunu? Ekmek almayayım, çiğ çiğ yersiniz. <laughs> Ananı siktim çocuk, gel buraya. Gel, kaçma kaçma. Aha da siktim seni.
Bruh. Look at this dude.
Teslim ol. Bana mı diyorsun sen? Sen bana onu mu diyorsun? Arkadaşlar safları sıklaştıralım, tamam mı? Sıklaştır, aramıza şeytan girmesin. Sıklaştır hocam. Sıklaştır. Tamam hadi saldırın şimdi hadi. He geldi bizim yine şey. Dur bakayım. Kabip burada mı? Kabip Reis. Bir tane öyle çapulcu var değil mi? O öldü galiba. Onu ben kendi ellerimle öldürdüm galiba ben. Şu lavuğu ben öldüreceğim. Diğerleri experience kazansın. Lan mouse gitti bir dakika. Heh. Oğlum mouse niye diğer türlü tutuyorsun kılıcı? Tut şöyle. Tamam bayıldı lan. Amacım o değildi. Vur oğlum vur. Mal arkana baksana bana vuracağına. <laughs> Ya salak. Vur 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 kafasına hadi. Vur lan. Sonunda ben indirdim. Helal. Helal aslanım benim. Kim kaçıyor? Aa kaçıyor kaçıyor. Firar var. Firar. Aa. Şöyle durayım da dur. He. Seni enayisin. Oğlum niye bayıltıyorsun adamı? Niye? Gerçi sopası var. Haklısın kardeşim, özür dilerim. Ne? 10 dinar mı? Siz beni soymaya mı çalışıyorsunuz lan? Eşşoğlu eşekleri sizi. Neyse milisimiz var. <laughs> Yün çorap amına koyayım. Şunu giyeyim bari ya abi. Ya yine dejavu amına koyayım. Yine item satmaya başladım. Çöp itemler ya. Uf, neyse. İyi para gelir buradan. Yani çok daha geldiğini söyleyemem ama neyse. Merhaba.
Bunları satmak. Yes. Sakatlık. Problem. Hadi bir ekmek alalım, hak ettiniz. Bir ekmek hak ettiniz. Allah şu an köy yağmalayabilecek duruma gelmedik. Şu 21 kişilik ordu bir halledersek. Ya bir tane de çapulcu çıkmaz mı be? Koskoca koskoca Kalradya diyarı değil mi lan burası? Ha. Neyse bir tane yağma deneyelim o zaman. Nereye deneyelim? Sarıymış köyüne yağma deneyeceğim. Umarım yapabiliriz. Yaparsak bir mal kaldırırız var ya. Aklınız hayaliniz durur. Erzaklarım. Of. Buradan bir köylü çıkması lazım be.
Buradayım. Tamam da niye oradasın?
Ananın dıt yani. Orospu çocuğu nasıl benden daha hızlı hareket edebilirsin sen? Köylü. Aa geldi. Aman kodum çocuğu. My lord ha, my lord. Yes my lord, git lan buradan. Köyde terk et. Köyünüzü yağmalayacağım şimdi. Ha, işte bu, işte bu. Umarım yağmalarım. <laughs> 75 dinar ne amına koyayım. Neyse belki aha o. Bak bunu sevdim işte. Bunlar güzelmiş. Bak bu iyi. Ver hocam ver. Bir amira yenir. Bak şunu alalım. Bak bunları yeriz. Bak beleş. Gördün mü? Şimdi aslında her şey de para değil yani. Yeme, biraz da boğazımızı düşünelim. Buradan iyi mal kaldırırız o zaman. Değil mi? Bunun 700 dinarı var. Hadi lan. Onunu sikeyim, bu ne? Bir tanesi. Anamın amı. Çok özür dilerim beyler. Hani bunu bu kadar küfür etmezdim de yani ağzım açık kaldı. Bir tanesi 800 dinar yapıyor gerçekten. Hani bitti. Yani bayağı zengin oldum yani. Bitti. Al. 382. Al kardeşim al. Buyur. Ya yok yok. Merhaba kardeşim. Merhaba. Merhaba. Evet, merhaba. Yine ben. Ben bir zırh alacaktım ama var mı? Elimizde var. Güzel, elimizde var. Sevindim. Şimdi şu arasında sadece 2-3 şey var ama ucuzda bir şey yok ki aman koyayım. Bu nasıl 8900 dinarda? Bu nasıl 7600 dinar? Hani kafanızı sikeyim ya. Mete git. 5M oynayıp duruyorsun ya. Git be üf. Oğlum çok iyiyim lan. Vay, param var lan benim. <laughs> Zenginiz. Ya sen de mi abi ya? Sen de mi fakirsin ya? Neyse. Ne yaptı? 500 var mı ucuz bir şey koyalım. Bunu koysak. Ha iyi tamam. Zırh tüccarı. Şöyle şöyle. Şu.
Neyse. Neyse tamam. Tüccarı niye bu kadar fakir? Hocam siz neden bu kadar olmak fakir? Ya ne kadar verebiliyorsan ver ya. Üf, hadi ya. Birazcık da senin karın olsun. Hep biz... Ne? Oğlum bu zenginmiş, haberimiz yok lan. Vallahi. De vallahi. Oğlum 4K param oldu ben. Neyse, bir tane daha soyarız. Sıkıntı yok. Bunları yiyeceğim. Ama şunlardan birini satayım. Yani şunu da sat. Al 500'ünü. Al bunu, bir tane bundan sat. Bunları yeriz yani. He, yeriz. Bir olur olur yeriz. Grubum et. Tahıl. Böyle beslenecek grubum benim. Ananı sikeyim, bu ne? Ne para kastık lan. Hemen hemen bir tane daha köy yağmalayalım. Seni seçtim. Üzgünüm yani. Senin vaadin doldu yani. Yağmalanacaksın. Nasip de yokmuş yani. Ne yapalım? Ya sıkıysa karşı çıksınlar. Oo, çabuk çabuk çabuk. Allah'ım inşallah kimse gelmez. Kimse gelmez. Yağma başarılı giderse. Aman Allah'ım. Çok güzel. Ne verecek acaba? Abi yemin ederim içimden geçiyordu. Ulan bir de keten verseydi var ya, asıl o zaman görün siz. Ya yani bu Kalradya'da para kasmanın en kolay yolu budur yani. Soyacaksın sürekli. Soymazsan öyle kalırsın. Bu arada oradaki zırhlar dandikti. Ben o yüzden ne yapıyor ki? Ne yapıyor ki? Merhaba abi. Ha, Lafarge. Ulan işte görüş alanımız yok. Neyse onu arttırırız sonra. Hocam ne olur bir dakika. Ondan önce bir quick save. Silah. Ha, o iyiymiş ama güç gerekiyor. Oğlum bu bayağı iyi mi? 197, 97 ikisi de aynı. Fiyatlar da aynı zaten. Gürz var, de var. Buradaki silahları çok beğenmedim ya. Oğlum burada da zırh yok ya. Şunu alayım bari dur. Ya da bunu almasak mı? Alsak mı? Alalım ya neyse. Borcumu hocam yağla ödüyorum. Ne lan? Evet yağla. Evet. Şarap bana bira işte. Bunlarla ödeyeceğim. Al. Alınacak. Üstüne alıyorum. <laughs> Üstüne alıyorum. Ne? 10.530 mu? Hocam sen bizi yani bir şey derdim de yani sen bizi tikiyorsun yani bir tık. O fiyata o at alınmaz.
Ben 94 dinar veririm, bir şey olmaz ya. Ama bizim daha fazla yağma yapmamız lazım yani. Burada iyi zırhlar yoktu. Nereye gidelim? Nerede yağma yapabiliriz? Çok rahat. Bak şurada bir köy var. Tek başına oraya gidelim hemen. Ananı sikeyim, bu kim? Çok korktum. Orospu çocuğu daha haydutu. 52 damage mi attım ben az önce? Ay ananı sikeyim, ananı. Yardım edin çocuklar. Çocuklar. Vurun. Vurun oğlum. Ne sonunda ben vurdum. Adam. Kaç hayatımız var? 2 yaralı 2 ölü onların. 19 ölü. Oğlum siz adamsınız ya. Adamsınız ya. Takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Gurur. Şunu da alayım. Siz buna gerek yok. Bunu kullanmayacağım zaten. Bunu satacağız. Bize 2 tane kalkan lazım. Bu bir dakika. Şunu giyeriz. 28 vuruyor. Abi bu daha iyiymiş. Bunları da satarız herhalde, aynen. Bunları satarız. Tık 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 tık. Onları almaya gerek yok. Bok gibi zaten. Öde. Evet. Yay olarak çıkarıyoruz. Bunları sonra zırhlı olacak. Evet, ben level aldım. Sana zekayı vermek var. Zekayı verirsem bunlara bir level daha vereceğim. Cerrahlık. Yara bakımı ve cerrahlığa. Yara bakımı değil. Cerrahlık ve taktik verirsem de talimci. Taktik mi talimci mi? Taktik mi talimci mi? Taktik. Tık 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 tık. Farklı kaydet yapacağım. Bu farklı bir yerde duysun. Hı. Son bir yağma, ondan sonra kapatacağım. Biliyorum bu video biraz zayıf bir video oldu. Çok fazla çatışma olmadı videonun içerisinde. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, bırak beni. Bir şey söyleyeyim mi? %99 eminim bu orospu çocuğu buraya gelecek. Bak o kadar eminim ya. Bak o kadar eminim bak. Aa, bize karşı koyanlar çıktı lan. Gerçek erkek amına koyayım. Arkadaşlar burada kalın, tamam mı? Hatta açılın ya siz. Bu konumda kal, açıl. Aynen açıl, öyle vur. Açılıp vurursak bunlar şişlenir. Yağmalıyorum lan seni. Var mı lan? Yağmalıyorum lan. Ne var lan ne? Ha, gel, gel seni bir şişleyeyim, gel bir.
Yapacak bir şey yok. Köylü möylü anlamam ben oğlum. Köylü möylü anlamam oğlum. Bu oyunda kendi kabilem bile olsa onu bile yağmalarım yani. Sen düşün bak. Sen düşün. Kabile ne alaka? <laughs> Kabile dedim ya. Orada ya o tırmığı bana mı sokacaksın ha? Hala gidersin. Yat lan aşağı. Bak bak bak. Oraya geçmiş bana vurmaya çalışıyor güya. Amına koydum salağı. Taşla mı öldüreceğim beni? Gel gel. Gel. Allah vuramadım git. Git git. Lan gene vuramadım. Dayıcım bana. Eş. Şaka değil. Adam baya bana taş fırlatıyor ya. Bir şey söyleyeyim, bu at almam çok iyi oldu ya. Abi. Aman koyayım bunlar ata çok vuruyor. Sal beni. İlk önce sen. Sen ha. Güzel düştün. Aferin çocuklar, öldürün aferin. Aferin size. Vurun. Oğlum böyle savaş çığlığı atma, sana bir çığlık atarım. Sesimi duyup helak olursun vallahi. Abi Müslüman mısın? Bak sana şunu söyleyeyim. Müslüman mısın? Evet hayır. Müslümansın değil mi? Bak bakayım senin bir bıyığına. Mesela Müslüman tipi var. O zaman hani dininde falan sen cennetliksin abi, sana söylüyorum. Hadi Allah'a emanet abi. Şehit oldun köyünü korumak için. <laughs> Tövbe tövbe. Yo kendi haline bırakmak yok yani, o kadar bize karşı. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ananı sikeyim oğlum. <laughs> 77 asker vs 24 asker. Kaça kaç oynuyoruz? Bir dakika. 12'ye 18. Arkadaşlar açılın. Belki döveriz amına koyayım. O köylü amına koyayım bunlar. Aa kontlarıken. Bak sen kimsin? Uy götünüz. Ananı sikeyim bunlar Rodok'tu deme. Az siktir unuttum. Ben de diyorum bunlar niye bu kadar tık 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 atıyorlar. Atma onu evladım bak atma onu. Bak vurursun beni. Bunu okudum çocuğu. Talimli lan bu. Blokla beni orospu çocuğu. Ya şunu öldürsem var ya. Yine biraz rahatlar fight. Aa tamamdır. Abi evladım atma atma. Biraz kendi üstüme çekiyorum. Atmamın da... Ne oluyor lan? Buna koyayım sana mı takıldım ben? Hih, öleceğim. Ya bunu görmedim ya. Neyse ben zaten ölürsem çıkacağım yani. Böyle olmaz. Çok iyi adamdınız. Beni unutmayın, ben kadın lideriniz Fadik. Yat lan aşağı. Yine iyi indirdik lan. Yani kötü değil yani. Bizimkiler yine vuruyorlar.
Oğlum iyi vuruyoruz ha. Bir şey söyleyeyim mi? Ölmesek. Ah be, misklik attım. Onlardan uzak dur işte bak. Lan kılıcım uzun değil ya. Sıkma onu benim askerime. Terbiyesiz. Terbiyesiz insan. Buna kodum köy. Oha ölmedi lan. Oğlum bu köylü öldürmeyin harbiden. Ananı Amına kodumun çocuğu. Bana oradan ok mu atıyorsun sen? Pardon mızrak. Ne? Ne mızrağı lan? Yani kafayı iyice gitti. Yattı. Vur oğlum vur. Aferin. Biz bu canla var ya. Kazanırsam eğer. Aa yattı o da. Onu iyi ki 30'a çekmişim biliyor musunuz? Kazanma şansımız var. Gerçekten var bu arada. Oğlum şu köylü bile vursa ölürüm ama. <laughs> O derece bak. Abi çok korkuyorum ya. Arkadaşlar bayılmayın. Size ihtiyacım var. Dostlarım. Ölmeyin. Ölmeyin dostlarım. Hadi. Hadi lan. Kaç kişi? Ananı sikeyim, 6 kişiler. Nasıl yapsak? Şunu ben aldım. Vurdum ensesine bir tane bak. Vur oğlum. Bak blokladım onu. Abi tutamadım ya. Oha köylüye bak lan. Oğlum sen köylüsün lan. Yat, yat aşağı. Atma onu, atma. Yat aşağı amına koyayım. Amına koyayım. <laughs> Aa! Yavaş. Silo ustası. Ne verelim? Talimci. Olur. Bir de evet bu olabilir. Şunu alacağım. Aldığım bütün experience'ları çift elle atarım. Tek elle çok oyunda en kolay kasabileceğiniz hüner tek elde galiba yani. Arkadaşım olmaz bak. Ben ayıp ediyorsun. Yat. Kazandık lan. <laughs> İki askerin onların 41 askerine karşı. Ananı sik.
Bir şey söyleyeyim mi? Güzel hani. Evet. Ordumun yarısı <laughs> yarrağı yedi. Ama bir şekilde kazandık. O da kaçıyor galiba. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.